Herkese merhaba arkadaşlar, bu medya platformuna yeni ve hızlı bir şekilde giriş yaptım. Umarım beklediğimi alırım. Sizden ricam bu yolda beni desteklemeniz, videolarımı beğenip kanala abone olmanız. Şimdiden herkese teşekkür eder, eleştiri ve yorumlarınızı çekinmeden yazın. O zaman başlayalım.
Comes later.
Christopher Nolan'ın Tenet'i iki bin yirmiyi takip eden projesinin Oppenheimer isimli biyografik yapım olacağı duyuruldu. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üçte gösterime girmesi planlanan film, atom bombasının yaratıcılarından fizikçi Robert Oppenheimer'ın yaşamına odaklanacak. Yönetmenin kariyerinin bu ilk biyografik filmi olması akıllarda nasıl bir film bizi bekliyor sorusunu getirse de gerek oyuncu kadrosu gerekse de yönetmenin The Dark Knight üçlemesi, Inception, Interstellar, Memento, Dunkirk, Tenet ve Prestij gibi tüm dünyada izlenme rekorları kıran ve hem eleştirmenlerden hem de izleyiciden oldukça olumlu dönüşler alan filmlere imza atması seyirci tarafından da beklentileri bir hayli yükseltti. Zira yönetmen filmi anlatırken, muazzam kapsama ve ölçeğe sahip bir hikaye ölçeği ve Oppenheimer'ın hikayesinin genişliği açısından bu film şimdiye kadar üstlendiğim en zorlu projelerden biri diyerek kendine has çekim tekniğini ve bolca emek sarf ettiğini gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Gelin şimdi sizlerle beraber Oppenheimer vizyona girmeden önce bu film hakkında bildiklerimizi konuşalım. Nolan bu filmde Robert Downey ve Matt Damon bir arada. Damon Matt Damon Christopher Nolan'la Yıldızlar Arasında çalıştıktan sonra Nolan'ın yönettiği herhangi bir filmde yer alabileceğini belirtmişti. Öte yandan Robert Downey yönetmenle ilk kez bir araya geliyor, bu ikili Oppenheimer filmiyle birlikte ilk defa birlikte rol almış olacaklar. Christopher Nolan sinemasının vazgeçilmezlerinden biri olmasına ve yönetmenle daha önce beş kez çalışmasına rağmen Cillian Murphy Nolan filmlerine daha çok yardımcı rollerle katkı sağlıyordu. Başta Batman başlıyor olmak üzere üçlemenin tamamında yardımcı rolleri canlandıran ve yönetmenin Yıldızlararası ve Dunkirk filmlerinde de seyirci karşısına çıkan Murphy Nolan'ın yeni filminde bu kez ana karakterlerden birini canlandırmaya hazırlanıyor. Stüdyo değişikliği. Oppenheimer'la ilgili en önemli gelişmelerden biri de Nolan'ın yirmi yılın sonunda çalıştığı stüdyoyu değiştirmesi. Uykusuzdan beri filmlerini Warner Bros. Çatısı altında üreten ve stüdyoyu evi gibi gördüğünü dile getiren Christopher Nolan yeni filmi için Universal'la anlaştı. Nolan ile Warner Bros. Arasında yaşanan sorunların başında geçtiğimiz yaz pandeminin ardından sinema salonlarına geri dönüşü müjdeleme misyonuyla vizyona giren Tenet'in ve stüdyonun yayın politikalarının geldiğini söylemek mümkün. O dönemde alınan iki bin yirmi birde gösterime girecek tüm Warner Bros. Filmlerinin vizyon gösterimlerini takiben bir ay içinde H B O Max'te de yayınlanacağı kararını eleştirenler arasında Christopher Nolan da bulunuyordu. Yönetmenin eleştirisinin temelinde ise pek çok sinemacıyla işbirliği içindeki stüdyonun bu kararı kimseye danışmadan almış olması yatıyordu.
Kurgu yeniden Jennifer Lame'e emanet. Christopher Nolan'la ilk kez Tenet için bir araya gelen ve daha önce Yaşamın Kıyısında, Ayin ve Evlilik Hikayesi gibi önemli filmlerin kurgusunu üstlenen Jennifer Lame, Oppenheimer'da da yer alacak. Uykusuz'dan itibaren tüm filmlerinin kurgusunu Lee Smith'e emanet eden ancak Tenet için Jennifer Lame'le anlaşan Nolan, Lame'le çalışmaktan büyük keyif aldığını ve onun kurgulaması çok zor bir film olan Tenet'in altından başarıyla kalktığını dile getirmişti. Filmin bütçesi bir Nolan filmi dediğimizde aklımıza gelebileceklerin en başında o filmin bütçesi gelir, zira daha önceki filmlerine baktığımızda yüksek maliyetli etiketiyle yapımcılarının belini epey bükmüştü fakat Oppenheimer filmi yönetmenin en düşük bütçeli filmi olmasıyla dikkat çekiyor.
You're the man who gave them the power to destroy themselves. And the world is not prepared.
doksan milyar dolarlık bütçesiyle yirmi bir Temmuz'da vizyona girecek filmin gişede rekorları alt üst etmesi bekleniyor.